Arkadaşlar selamlar, Kırtasiye T V'den merhabalar. Biliyorsunuz Hepsiburada ve Amazon nokta com nokta tr ikisi rekabete girdi arkadaşlar. Okula ve şehre dönüş kampanyaları ya da Hepsiburada da marka günleri kampanyaları başladı arkadaşlar. Şu an sizlere flash bir indirimi söyleyeceğim. Bir buçuk saat kaldı indirimin bitmesine arkadaşlar. Ben de ana sayfada ilk defa gördüm. Bir tane siparişi geçtim. PlayStation beş almak isteyen arkadaşlara duyurulur. on sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraya iniyor arkadaşlar. PlayStation beş oyun konsolu dijital sürüm. Fotoğrafta fiyatını verdim. Fiyatı yirmi bir bin iki yüz kırk dokuz liraymış arkadaşlar. yüzde on üç indirimde eve dönüş, okula dönüş, şehre dönüş kampanyaları adı altında Prime'lılar arkadaşlar güzel bir indirim yapıyorlarmış. altı altıya kadar takside bölünüyor arkadaşlar. Eğer ilgilenenler varsa bunu kaçırmasın derim. Neden? Çünkü biliyorsunuz belki dolar çıkacak çıkmayacak haberleri var. Ne olacak ne bitecek bilmiyoruz ama yirmi bir bin iki yüz elliden on sekiz buçuğa düşmüş arkadaşlar. Bir buçuk oradan ne yaptı? yirmi yaptı. iki buçuk, iki, iki yedi yüz ellilik indirim olmuş arkadaşlar. iki bin yedi yüz elli liralık indirim olmuş. Eğer siz de ilgilenmek istiyorsanız, almak istiyorsanız bakın arkadaşlar. Ürünün linkini de ekliyorum. Hem yorum kısmına hem de bilgi kısmına ekliyorum arkadaşlar. Hangi sayfadan aldım? PlayStation beşi nasıl buldum? E, dijital sürüm bu. Tekrar söylüyorum. Dijital sürüm on sekiz bin beş yüz lira arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Anlık haber almak için topluluk sayfamıza bakın arkadaşlar. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Takipte kalın.